Toyota Hiace Van 1995-2005 ticari kullanıma uygun olsa da kullanıcılar yüksek yakıt tüketimini eleştiriyor. Uzun yol ve şehir içi tüketim değerlerinin beklenenden fazla olması maliyeti yükseltiyor. Van'ın geniş bagaj hacmi 12 adet orta boy valizi rahatlıkla sığdırabiliyor. Yük taşıma kapasitesi ticari kullanımda büyük kolaylık sunuyor. Bu özellik uzun seyahatlerde avantaj sağlıyor. Şanzıman problemleri kullanıcılar arasında sıkça şikayet konusu oluyor. Kronik arızalar, özellikle yavaş ivme ve tahrik sistemi sorunları, sürüş güvenliğini ve konforu olumsuz etkiliyor. Bakım masrafları yüksek seviyede seyrediyor. Eski model olması parçaların bulunmasını zorlaştırıyor ve maliyetleri artırıyor. Uzun vadede işletme giderlerini yükselten bir faktör olarak öne çıkıyor. Sizce 1995-2005 modeli Toyota Hiace Van, geniş yük hacmi ve yaygın servis ağına rağmen yüksek tüketim ve kronik arızalar göz önünde bulundurulduğunda hala tercih edilmeli mi? Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan Otodost'u hemen indirin. Araç karşılaştırmaları, kullanıcı yorumları ve en uygun fırsatları keşfetmek için açıklamadaki linke tıklayın.